Yapacağız bugün. Bu oyunu oynayacağız. Bunun içerisinde devam edeceğiz. Şimdi size bir tane hile var. Onu göstereceğim. Tamam, şimdi interneti kapatacağım, uçacağım. Yine uçmadı. Olmadı bu.
Konuşayım mı?
Şimdi arkadaşlar kardeşim de gelecek. İnşallah düşmemek uğruyla. Ya o
Hani oyuna gireyim?
olmadı arkadaşlar. Benden git. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Tamam, güzel güzel uçuyorum şimdi. Geri düştüm.
Hep arkadaşlara bak.
Ya internet.
Abi doğru söyle.
Dur arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Geri geldim arkadaşlar. Şimdi tekrar interneti kapatıp deneyeceğim. Tamam. Tamam oldu. Uçayım ben. Tamam. Şimdi yere inince inşallah buraya yapacağım. Tamam, güzel indim. Ya uf, değme artık ya. Uf uf. Video bununla mı geçecek?
Dur ben sana
Tamam. Güzel arkadaşlar. İnterneti kapa. Tamam. Çarptım ama. Çarptım ama. Şey yani. Şimdi interneti açayım ben. Ya internet açınca mı oldu? Şuraya kadar çık lütfen. Lütfen oraya kadar çık. Çık dedim de çıkmadı ama. Neyse geldim buraya. Kapa. Olmadı mı? Sıra kaldırma.
Tamam.
Neyse arkadaşlar bana bir daha açmaya çalışacağım. Tamam uçtum. Tamam indim.
Yapsana. Tamam. Bir daha sana sana.
Mete susar mısın? Şimdi arkadaşlar buraya geçiyoruz. Yapma. Yine öldüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bunu interneti burada kapatmayacaktım.
E ben açmamış mıydım interneti? Neyse arkadaşlar, şey yapacağım. Hiç interneti falan kapatmayacağım. Şey yapacağım direkt. Parkur yapacağım. Girebilirsem inşallah. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, son bir defa yapacağım. Eğer olmazsa direkt parkur yapacağım hemen.
Yapamıyor.
Bilmiyorum o zaman.
Ha, oldu oldu oldu.
Tamam tamam, bağırma. Tam yaptım arkadaşlar. Şuraya kadar gidecekti. Tamam. Açayım burada. Son bir defa yapacaktım. Tamam.
Oldu.
Son bir defa deyince eğer ölürsem direkt parkur yapacağım. Bak son bir defa hadi. Yapma. Son bir defa hadi. Yok olmuyor. Biz parkura devam edeceğiz ya. Tamam, parkura devam edelim arkadaşlar biz. Tamam, parkura devam edeceğim. Tamam, güzel güzel. Direkt üzerinden atlamaya gerek yok. Tamam, Korece falan yazıyor da ben şuradan aşağı atlayacaktım diyecektim. Bir dakika lan. Onu yapmam lazım arkadaşlar, duvardan yapmayı. Olmuyor, yok olmuyor ya. İnterneti kapatacağım orada. Neyse hiç uğraşmayacağım. Direkt parkura devam edeceğim. Ya duvardan yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Videonun tamamı zaten interneti kapa kapa olmayacak. Kendi şeyimizi yapacağız.
Çok fazla kişi var ama ya.
Ay dostum.
Tokat attı lan. Neyse kapayacağım ben interneti. Kapa gitti. Tamam. Kapayınca böyle bir şey yapamıyorlar. Tamam, burada açabilirim. Tamam, ben yoluma devam edeyim. Yoluma devam edeyim arkadaşlar. Tamam, yaptım. Basit buralar aslında. Zor gibi görünebilir ama. Tamam, yaptım. Bunlar düşüyor, tamam. Burayı da yapalım. Oo, burası bayağı sıkıntılı ama. Basit biraz. Basit değilmiş. Ya hileci var ya. Tamam, iyi ki basmadılar. <sighs> Devam edelim.
Ay bak nereye geldi.
Tamam. Kız beni geçti lan.
Ya ya ya.
Evet arkadaşlar, geçiyoruz burayı. Burada durdum lan. Tamam. Bunların üstünden atlasaydım güzel olurdu.
Abi ben bu sunucuya katılacağım.
Tamam kat. Hayır, sunucu değil, gruba katılacaksın.
Gruba katılacağım. Çıkacağım.
Ya üf üf.
Geldim buraya.
Tamam, hayır hayır. En aşağıya kaydır.
Kaydım.
Tamam kaydır. Şimdi orada mavi tik var, ona basacaksın.
Bu bastı. Bastı.
Tamam. Grubu çıkacak, ona katılacaksın sonra.
Bu çıktı.
Tamam, katıl.
Niye basacağım?
Gösteremem onu. Biliyorsan yaparsın.
Kendin de öğrenmen lazım.
Bu da ne diyor?
Tamam. Bekle. Sürenin bitmesini bekleyeceğim. Ya o burada yapılmadı ya 2 saattir.
Hemen işi bir şey çıktı.
Tamam. Yap onları. Kaldırma kar yapma.
Doğru.
Yapma. Oradan yap. Yapmasana. Elinle yapma. Tamam gir oyuna. Bir de oyunu beğen. Oyunu beğeneceksin. Beğeneceksin, beğeneceksin. Hani orada beğenme şeyi var ya.
Bu mu?
Heh, beğenme şeyi.
Bu.
Hangisi beğenmeyse yap.
Oyun çıktı önüme. Şuraya bas.
Yap. Çok basacaksın.
Bu yeri veriyor.
Tamam o zaman gruba katıldın sadece. Tamam gir bir daha dene. Tamam arkadaşlar.
Oyuna giriyor.
Tamam yaptık buraları da arkadaşlar. Buralar basit. Ama küçükler zor. Düşersem direkt şey yapacağım. Videoyu bitireceğim.
Heh, geldi buraya. Katıldım.
Tamam bütün hani diğer hani bu oyunu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.